Gerçekleri saklı kalanları aktaran Gustolu Yaşam'dan herkese merhaba. Bugün Sabahattin Ali ve öykücülüğünü işleyeceğiz. Ee, Sabahattin Ali hakikaten Türk öykücülüğünde bence bir mihenk taşı. Yani e, müthiş romanları var, öyküleri var. E, bilmiyorum yani ben en çok sevdiğim kitap ne bilmiyorum ama herkes genel Kürk Mantolu Madonna'ya bayılıyor. E, bilmiyorum sen en son seven kitabı
Sebahat, zaten Sabahattin Ali herkes bu Kürk Mantolu Madonna, Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan'la biliyor ama adamın daha öncesinde bir sürü şiiri var. Şey, e, Nazım Hikmet onu şeye yönlendiriyor.
şiiri.
Şey, romana.
Ha, romana mükemmel.
İlk de şeyi zaten Kuyucaklı Yusuf'u yazıyor. Kuyucaklı Yusuf'taki o Yusuf karakteri de bu cezaevindeyken onun bir arkadaşı onun hayat hikayesini anlatıyor. O Kuyucaklı Yusuf'tan sonra o Yusuf ona küsüyor. Sebebi kitaptan öldürüyor ya. <laughs> Bu eserde diyor beni öldürdün deyip o küsüyor ona. Daha sonra Kuyucaklı Yusuf toplumu, aile hayatını ve e, askerlikten soğuttuğu için yas- yasaklatıyor, toplatılıyor kitap.
Herhalde Türkiye'de toplatılmayan kitap neredeyse yok gibi yani. Her bu kadar kitaptan korkan bir toplum hakikaten olamaz yani. Sürekli topla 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 nereye kadar? Ben Sabahattin Ali'nin ilk e, Kürk Mantolu Madonna'sını okudum. Herhalde e, ortaokul üç veya lise bir. Tabi orada Raif Efendi var. Ya bayıldım, kitap harika. Ama Raif Efendi zaten Sabahattin Ali'nin ta kendisi. Yani aslında kendisini anlatıyor. Zaten yazarlarda şöyle bir şey var.
Evet.
Mutlaka e, bir kitaplarında kendilerini anlatıyorlar. Mesela işte Jack London'da Martin Eden için Jack London'da öyle. Sabahattin Ali'de ben onu hissettim. Yani o gidiyor Almanya biliyorsun eğitim için. Gidiyor. E, fakat eğitim bitiremiyor. Almanları da çok sevmiyor. Bir birkaç yıl kalıyor. Bitiremeden geri Türkiye'ye dönüyor. Sonra Türkiye'de e, işte tekrar hayata atılıyor. Ama Sabahattin Ali'de şöyle bir bilgi vereyim. İşte bir hafta önce Atsız'ı konuştuk. Atsız'la aynı okulda okuyorlar ve çok iyi arkadaşlar.
Evet.
Mesela Sabahattin Ali'nin hiç bilinmeyen bir tiyatro eseri var. Esir diye. Burada Göktürkler, Göktürkler zamanındaki işte Türklerin işte esir düşmesini falan oyunu ediyor. Yani muhteşem bir aslında oyun. Çok da bilinen güzel. Yani aslında e, Sabahattin Ali ilk başlarda Atsız Mecmua'ya da yazılar yazıyor. Çok ilginç yani. Hani Türkçü geçmiş de var. <laughs> Atsız Mecmua yazılar yazıyor. Sonra tabii e, arası Atsız'la açılınca tabii farklı bir noktaya geçiyor. Bunu zaten ilerleyen şeylerde konuşuruz.
Yok yok. Bu kitaplarında kullandığı kadın karakterler de şey yani gerçek kişiler. Mesela o Puder var ya, Maria Puder.
Maria Puder. Hı hı.
Normalde Florian Puder diye bir kadına aşık oluyor şey Sabahattin Ali. Onu orada karakterize ediyor aslında. Orada biliyorsunuz bir tane tablodan böyle esinleniyor.
Evet.
Madonna delle Arpie, Andrea del Sarto'nun şeyi. O gerçekte de gördüğü bir eserden gidiyor Kürk Mantolu Madonna'da. Zaten Sabahattin Ali bütün hayatı boyunca bu aşk ve tutkuyu devam ettiriyor. Çok ilginç bir olay var. E, e, bu Konya'da öğretmenlik yaparken yirmi beş yaşında on beş yaşındaki öğrencisine Melahat diye bir kıza aşık oluyor. Bunu ailesine kadar söylüyor. Daha sonra onaylanmayınca falan küsüyor. Sonra onunla ilgili bir daha şiir yazıyor. <laughs> Ve o şiirin adı Sezen Aksu'nun şu an söylediği bir, herkesin bildiği Çocuklar Gibi diye bir şi-, şeyi var, şarkısı var.
Şarkısı var.
O şarkının, şiirin özü bu. Aşktan geliyor.
Sabahattin Ali zaten çok sevgi dolu bir insan. Yani kitaplarında aslında sürekli sevgi işliyor baktığınızda. E, toplumdaki yozlaşmayı da anlatıyor. İşte toplumdaki yozlaşmayı anlattığında karakterler içinde e, yozlaşan kesimden tepki görüp e, işte kitapları toplatıyor. Sistem aslında böyle. Yani aslında baktığında Türk e, siyasi tarihine de baktığında çok değişen bir şey yok. Yani edebiyatla paralel akıyor. Yani Sabahattin Ali'nin kitaplarını okuduğunda işte bin dokuz yüz kırklı ortamları, otuzlu ortamları az buçuk anlıyorsun açıkçası.
Tabii onun hayatta e, Nazım Hikmet'le <laughs> tanışana kadar. Ondan sonra biraz yine o da komünizme doğru mu kayıyor. Bunu eserlerini tabii dile getirince tepki topluyor muhtemelen. Hatta bunlardan da bu iç, e, Atatürk'e karşı bir şey okuyor.
Tabii bin dokuz yüz otuz birde bir yargılanıyor Atatürk'e, görevden men ediliyor.
Yargılı. İşte öğretmenlik
Öğretmenlikten el çektiriliyor. Sonra Atatürk'e hakaret etmediğini uzun uzun ya anlatıyor. Anlatmak zorunda kalıyor işte o dönemin e, büyüklerine. Öyle tekrar göreve, başka bir yerde göreve döndürüyorlar. Öyle devam ediyor.
şiir yazıyor. Benim aşkım niye böyle bir şey diye Atatürk'e bir şiir yazdırırlar diyor. <laughs> Atatürk'e öven bir şiir yazıyor. Ondan sonra tekrar öğretmenlik mesleğini veriyorlar. Şey tabii daha sonra bu baskılar ve girişiklerden dolayı öğretmenlik mesleğini yapamayınca nakliyecilik ve şey yapıyor. Şoförlük yapıyor.
Evet. Nakliyecilik ve C- Adalet Cimcoz vasıtasıyla şey yapıyor ama onu da zarar ediyor açıkçası. Yani sonuçta edebiyat insanı bunlar ama yani Sabahattin Ali hakikaten çok erken yaşta ölüyor ama Sabahattin Ali şimdi komünist olarak tabii e, lanse ediyor da o dönemki solcu çevreler Nazım Hikmet'i çok kabul etmiyor. Şey, e, Sabahattin Ali'yi çok kabul etmiyor. Sabahattin Ali çok giyinmesini çok sever. Mesela Sabahattin Ali işte e, salon beyefendisi aslında.
Ha, salon. Salon.
Mesela e, şey mendili hiçbir zaman çıkarmaz yani cekette böyle sürekli güzel mendiller olur oturmak için. Çok çok şık giyinir. E, güzel yemek yemeyi çok sever. Yemeğe para harcamayı sever varsa parası. Yani dolayısıyla giyinmeyi, yaşamasını çok sevdiği için o zamanki solcu cami o e, Sabahattin Ali'yi çok kabul etmiyor açıkçası içlerine. E, tabii şeyden de ayrılınca, e, Türkçü grup, Atsız grubundan da ayrılınca e, sonra e, İçimizdeki Şeytan kitabını yazıyor. İçimizdeki Şeytan bu hakikaten çok önemli bir kitap. İçimizdeki Şeytan da aslında Genel olarak diyor ki hani içimizde bir şeytan yok diyor. Yani biz aslında kendi içimizde bunu uyduruyoruz yani. Burada işte biraz da Türkçü camiayı, yani özellikle oradaki Nihal Atsız'ı, bir karakterine Nihal Atsız'ı e, konuşturuyor. Öyle olunca Nihal Atsız'la karşı karşıya geliyor. İçimizdeki şeytan o anlamda çok önemli. Bir de sonra tabii tam böyle e, İkinci Dünya Savaşı öncesi olduğu için sürekli bir asker alınma var o dönem. Yani sürekli bir asker alınıyor. Hatta e, Sabahattin'in böyle çok popüler bir fotoğrafı var. E, bir asteğmenken işte tavla oynarken bir fotoğrafı var. O tavla oynadığı yerde şu an herhalde e, Maslak Kağıthane arasındaki o arazi. O zaman tabii oralar hep arsa. Şimdi tabii her taraf gökdelen oldu. <laughs> Yani orada ayağın yere basmaz. E, orada bir karargah kuruluyor. Orada çadırda uzun süre kalıyor. O çadırda kürk mantolu madonna orada yazıyor. Yani gazeteye tefrika ettiriyor.
Kolu çatlak.
Ee, tabii öyle şey, aynen öyle, evet.
Hatta yazarken kolunu sıcak suya sokup rahatlatıyor. Ondan sonra yazmaya devam ediyor dizinin üzerinde.
Yani müthiş bir kalem ya bence. Ben Sabahattin Ali'yi çok seviyorum hakikaten. Ee, hemen hemen bütün kitaplarını okudum yani. Ee, müthiş bir yazar. Keşke daha uzun süre yaşasaymış ama işte bu Nihal Atsız'la olan ilişkisinden sonra da tabii o, o olay çok farklı noktaya gidiyor. Bir anda e, bütün bir kesimin tepki gösterdiği bir kişi oluyor işte. Özellikle aslında onu komünistlikle suçlamasıyla bir anda işte hatta öldüren kişiye de öyle diyorlar ya işte niye öldürdün? İşte sınır geçirecektim ama işte komünist olduğu için öldürdüm diyor. Adam birkaç ay yatıp çıkıyor diyorlar.
Şeyini.
Bence de büyük ihtimalle de öyle. Zaten Türkiye'de böyle, böyle cinayetlerde çok fazla hapis yatan yok. Birkaç ay yatar, birkaç yıl yatar sonra <laughs> çıkar.
Belki hani izleyenlerden böyle e, Sabahattin Ali, bu arada Ali ama herhalde nüfusta Alı diye yazıyor. Çünkü babasının soyadını Alı, e, Alı diye yazar.
Evet alı. Evet. Nihal Atsız da hep onu böyle vurgular zaten hep yazılarında.
Çünkü o da babasının adını soyadı yapamadığı için babasını da çok seviyor Piyade Yüzbaşı Cihangirli Ali'yi. O Ali'deki i'yi de yapamadığı için onu Alı diye şeye kaydediyor. Şimdi belki izleyicilerden de böyle Sabahattin Ali eserlerine ne değildir derken şimdi ben birkaç tane böyle söylenen şarkı, şiiri şarkıya çevrilmiş şeylerini söyleyince biraz daha oturacak gibi. Mesela Volkan Konak'ın söylediği Göklerde Kartal Gibiyim, hapishanede yazdığı.
Tabii onun şu şiiri.
Ahmet Kaya'nın Geçmiyor Günler. Edip Akbayram'ın Aldırma Gönül.
Aldırma Gönül zaten Sinop cezaevinde yazıyor.
Sinop cezaevindeyken.
Tabii o dalgalarla.
Sezen Aksu'nun Çocuklar Gibi ile Dağlar şarkısı. Hani benim meskenim <laughs> Dağlardır dağlar. Nükhet Duru'nun Melankoli. Zülfü Livaneli'nin ise Leylim Ley. Yani bu herkesin bildiği Sabahattin'in şiirlerinin şeyi aslında.
Evet, birçok şarkı onun şiirleri.
Yani Sabahattin Ali aslında bizim toplumumuz içimizde dolaşıyor <laughs> şiirlerle ve kitleleri harekete geçiren şarkılar bunlar. Şimdi sen bunu kimin yazdığını söylemeden söylesem herkesin acaba hoşuna gider. Oo süper der. Sabahattin Ali deyince hemen şey oluyor, biraz garipseniyor.
Böyle belki izle, izleyenlerden bilen şey yoktur. Sadece üç romanı bilindiği için bunlar da aslında şeydi.
Evet. Ben evet bütün şiirleri vardı bende onu da şey yapalım. Yani bu Yapı Kredi yazar komple e, Sabahattin Ali'nin şiirlerini falan komple şey yaptı. Bir de Kurbağanın Serenatı da çok güzeldir şiir olarak. Hakikaten. Ya bir de öykücülükte de çok iyidir. Mesela öykülerini de Yapı Kredi yine topladı. Yani müthiş öyküler. Yani hakikaten Sait Faik ve e, Sabahattin Ali Türk öykücülüğünde çok ayrı bir yerdedir bence. Yani bu ikisi hakikaten Türk öykücülüğünde de bir nirvana diyebiliriz yani.
Beş tane zaten herhalde şey var. Öykü kitabı yanlış bilmiyorsam. Değirmen, Kaan'a Ses, Yeni Dünya ve Sırça Köşk. Yani bunlarda da herhalde üçünde falan babasını, annesini, o kekeme olan kardeşini falan kullanıyor karakter olarak.
Ya bunlar tabii bu insanlar çok iyi gözlem yapıyor yani. Zaten öykücünün en önemli şeyi gözlem yapmak. Çok iyi gözlem yapıyor ve çok iyi yazıyor. Hangi ara yazdın ve hakikaten yani ve çok genç yaşta ölüyorlar yani. Biraz daha fazla yaşasalar çok daha fazla şey üretebilirlermiş. Ee, bir de Marko Paşa tabii çok ünlüdür. Biliyorsun işte Marko Paşa e, diye bir dergi çıkarıyor Sabahattin Ali. O da çok ünlü bir dergi. Şimdi o Marko Paşa da işte biliyorsun e, herhalde Abdülaziz'in doktoru. Çok sabırlı bir doktor olduğu için işte herkes geliyor derdini anlatıyor. O da büyük bir sabırla dinliyor yani. İşte Marko Paşa'yı anlat. Hani anlatıyorsun ama boşa anlatıyorsun. Onlar da Marko Paşa'yı anlat diye bir şey vardır biliyorsun bizde. Özellikle bürokraside gidersin bir derdin vardır Marko Paşa'yı anlat. Dinlemez bile seni zaten bu evrak bir hafta, iki hafta, aylarca bekler yani. Dolayısıyla Marko Paşa dergisinde Azinesini de çıkarıyorlar. Ama tabii e, Azinesini de mesela ama sahibi Sabahattin Ali gözüktüğü için Sabahattin Ali bundan bu dergiden dolayı da çok hapis yatıyor. Yani dolayısıyla hakikaten çok sıkıntılı dönemler. İşte Atsız programında gibi Atsız'ın dergileri kapatılıyor. İşte diğer tarafta Sabahattin Ali sürekli devlet bir şekilde bir orayı bir burayı e, kapatarak denge politikası izliyor İkinci Dünya Savaşı'nda. E, bu şekilde.
Tabii. Yani öğretmenlik, nakliyecilik değil mi? Kamyon, sen kamyon şoförlüğü yaparken herhalde nerede kitap yazdın da şey yaptın değil mi, eser verdin?
Ya hakikaten ya ben de bazen böyle hem tarih okuyorsun hem edebiyat okuyorsun, bakıyorsun değişen de bir şey yok yani. Türkiye her zaman böyle maalesef. Yani bir fikir geliştirirsin, kitabın yakılır. Bir fikir geliştirirsin, kitabın yasaklanır. İşinden olursun, ailenden olursun. Yani ekonomik olarak çok zorluk çekersin. Yani hakikaten niye biz bu insanımıza bunları reva görüyoruz anlamıyorum, mümkün değil. Yani e, değişen bir şey olmuyor yani. bin dokuz yüz kırklarda yaşanan geliyor iki bin yirmilerde de yaşanıyor yani. Dolayısıyla bunları artık aşması lazım toplumun. Yani biraz bence Z kuşağını herkes e, Z kuşağı illallah diyor da bu X Y camiası bizim camia.
Yani ben Z kuşağını çok farklı görüyorum. Z kuşağı kendisine verilmek istenenle yetinmiyor ve sorguluyor bakın. Sorgulama çok önemli. Yani sorguluyor ve diyor ki bunu niye yapmak, ya niye yapıyorum, yapmak zorunda mıyım? Sorgulayan bir nesil hiç izlenmedi bu topraklarda. Bu topraklarda bak son yüzyıla, hatta daha eskiden beri bak. Sorgulayan kimse istemiyorlar. Ya kim olursa olsun, ne olursa olsun. Onun için biraz sorgulayıcı olmak lazım. Mesela ben de Sabahattin Ali Atsız'ı böyle üst üste çekmemizin biraz da nedeni o. Yani bir taraf onu okumuyor, bir taraf öbürünü okumuyor. Yani yo hayır, ikisi zaten bir dönem arkadaşmış. Aynı dergide yazılar yazmış. Sonra fikir olarak ayrılabilirsin. Farklı yerlerde yazabilirsin ama e, bu birbirine saygı duymamayı getirmemeli. Geçmişte bunlar yaşanmış ama ama şimdi yaşanmayabilir. Yani tarih aslında geçmişte ne yaşandığı da ilgilenmiyor aslında. Bence tarih geçmişte ne yanlış yapıldığını görüp önümüzdeki zamanlarda bunu yapmama üzerine kurulmalı yani. Dolayısıyla inşallah Z kuşağından ben çok ümitliyim hakikaten. Ee, bir gün Z kuşağı bizim programı izlerse inşallah, pek izlemiyorlar ama <laughs> gelecekte izleyeceklerdir. Ee, Z kuşağının en azından Sabahattin Ali ile <clears throat> Atsız'ı bir arada okuyan kütüphanesi olan insanlarla yükseleceğini düşünüyorum bu ülkenin.
Ya bizim küçüklüğümüze denk geliyor. Biz yasaklı yayın diye bir kavramla büyüdük ya.
<laughs> Doğru diyorsunuz, yasaklı yayın.
Değil mi ya? Yasaklı yayın diye bir onay verilecekti, sen onu okuyacaksın da. Değil mi yani?
Evet.
Yok solcuydu, yok sağcıydı. Çocuk onu nasıl idrak etsin yani, değil mi? Ya sağcısı, solcusu, yasaklı yayın, güm imzalı onayla. <laughs> Mektubu onayla, şeyi onayla.
<laughs> Doğru diyorsun. Sabahattin Ali'ye tekrar dönecek olursak Sabahattin Ali işte e, Marko Paşa da tabii tutmuyor. Tutmayınca artık yani para kazanamıyor, geçinemiyor ve bir kesimin boy hedefi haline gelmiş. Artık yurt dışına kaçmak istiyor. E kaçamıyor çünkü pasaport vermiyorlar. Yani bu sorunlar tabii ki geçmişin sorunları değil yani.
<laughs> Ne kadar benzer. Ne kadar benzer.
Dolayısıyla pasaport yıllarca alamayan insanlar var şu dönemde de. Sonra e, pasaportu alamadığı için kaçak yolla geçmeye çalışıyor. Yani insanın yaşamadan daha değerli bir şeyi var mı? Yani değil mi? Yani yaşama özgürlüğü olması lazım. Yani insanın. E, o da Bulgaristan'a çıkmaya çalışıyor. Tabii bu dönemde yanlış adamla gidiyor. Bir şekilde e, sınırda öldürülüyor.
Yani, Istranca Dağları'nda.
Sonra tabii çok uzun süre sonra cesedi bulunuyor. Hakikaten e, çok üzücü bir ölüm. Genç bir ölüm açıkçası. Yani dolayısıyla şimdi geriye dönüp baktığımızda hakikaten Sabahattin Ali'nin özellikle Türk edebiyatındaki yeri yadsınamaz. E, hem kitapları hem öyküleri hem şiirleri dediğin gibi. E, hem de tiyatro eseriyle. E, hakikaten Sabahattin Ali çok sevdiğim bir yazar.
Şeyse e, Sabahattin Ali'nin çok sevdiğim bir sözü var. Onu söyleyeyim. Ondan sonra kapatalım istersen. En azından şu şarkılar, markalar insanların kafasına bir baktı. Veya bunu dinlerken, Leyli Neyi dinlerken, e, çocuklar gibi dinlerken en azından Sabahattin Ali'yi bir anarlar. Sabahattin Ali der ki insan dünyayı sadece yemek, içmek ve koynuna birini alıp yatmak için gelmiş olmazdı diyor.
Daha büyük ve insanca bir sebep lazımdı diyor. Aslında o insanın ruh hali, psikolojisi, amacı, gayesi bunun üzerine daha çok gidiyor. Mesela Kürk Mantolu Madonna'da da bunu söylüyor. İnsanın diyor çok karmaşık, ulvi bir yapıdır diyor. Yani. O yüzden Sabahattin Ali'yi anlayıp Türk öykücülüğüne farklı bir boyuttan bakmak lazım. Reşat Nuri Güntekin de son on neslin en kuvvetli hikayecisidir diyor kendisi bir bilirkişi raporunda. Umarım e, izleyicimizler, izleyiciler de bir Sabahattin Ali kitabı veya şiir alıp okurlar diyorum. E, videolarımızın devamı için takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.